Yeni vlogdan herkese merhaba. Ben aslında bugün günü bitirdim, eve geldim. Ee, anca şimdi vlog açmak nasip oldu. Çünkü sabahtan beri hem ofiste biraz işlerim vardı, daha sonra birkaç yere uğradım. Ee, şimdi de eve geldim. Bir de A V M'den aldığım bir e, tabak vardı. Onu da sizinle paylaşayım. E, mağazadan aldığım ürünü açarak vloguma başlayayım.
Bugün saçımı
Bayağı beğendim. Böyle maşa yaptıktan sonra e, dört beş saat geçince asıl beğendiğim haline geliyor. Böyle sanki hiç maşa yapmamış doğal bir dalgalı saçmış gibi duruyor. Bayağı böyle sevdim. Keşke ilk yaptığımda da böyle dursa, gün boyu böyle <laughs> kullansam daha güzel. Şimdi e, şunu göstereceğim size. Bu saksıları ben geçen gün bir e, Bim'den, böyle iki tane kalmıştı zaten. Bim'den buldum. Aynamın kenarındaki gold gibi. Şöyle hafif eskitme, aşırı güzeldi. Tanesini de otuz dokuz liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir fiyata aldım. Böyle inanamadım. Hatta fazla olsaydı diğer çiçeklere de alırdım. Burada bence çok güzel durdu. Şöyle yakınlaşayım, gold'unu da görün net. Böyle ara ara bazı BİM'lere çok güzel ürünler geliyor. Ben de böyle gittikçe bakıp e, güzel bir şey olursa alıp kaçırmıyorum. Hatta bir tane de takı için aldığım ürün var. Şimdi bir ürün var. Hatta onu da göstereyim. Onu da geçen gün e, arkadaşımla bir BİM'e uğramıştık. Orada gördüm, yirmi dokuz liraydı takı, böyle sadece kolyeleri vesaire takmak için. Aşırı güzel. Onu da hemen göstereyim size.
O da bu.
Bunu da ben yirmi dokuz liraya aldım. Resmen şu diğerleriyle şuradakilerle takım oldu. Hepsi gold. Buralara kolyeleri asacağım. Böyle buradaki aplikle, aynayla falan resmen takım gibi oldu. Bayağı beğendim burayı. Şu ürünü de size göstereyim. Şu benim her evden çıkmadan önce kullandığım, şöyle ceketlerimin falan üstündeki tüyleri alan makine o kadar güzel ki pille çalışıyor. Şu kısımdan açıyorum. Bununla bütün böyle tüyleri, eski, yani kıyafetlerin üzerinde böyle tüy, biriken tüylerin hepsini alıyor. Bayağı güzel bir ürün. Ben bunu nereden almıştım hatırlamıyorum. Şöyle markasını da göstereyim. Eğer internette varsa bakabilirsiniz. Ama nereden aldığımı hatırlamıyorum. Rossmann'dan falan almış da olabilirim. Bu şekilde burası da. Şimdi e, A V M'den aldığım tabakları göstereyim size.
Bunu da göstereyim.
Geçenlerde, hatta geçenlerde demeyeyim, e, yaklaşık bir, bir buçuk ay falan olmuştur. Böyle lavaboya, banyoya şöyle havlu takmak için böyle delmeden yapışkanlı bir e, havluluk almıştım. Bir de şurada tuvalet kağıdını koymak için bir e, yine aynı gold, aynı renkten peçetelik almıştım. Ama e, kendi tuvaletime koydum. Evin banyosuna da alacaktım ama ne zamandır stoğu olmuyordu. Ben de hemen stoğa girer girmez bundan sipariş verdim. Hatta nasıl oldu?
Göstereyim.
Aynen bu şekilde. Böyle direkt buraya yapışkanlı, yapışkanları çok kaliteli. Şurada da e, küçük tuvalet kağıdı için e, gold yine aynı. Buradaki aplikle falan uyumlu. Zaten bu lavaboyu sadece ben kullanıyorum.
Bu da buraya güzel oldu. Şimdi diğer tarafa da banyoya da aynısını takacağız. Böyle havluları falan koymak için bunları delmeye gerek kalmadan havlulukları takmış olacağız. Şöyle burayı da göstereyim. <laughs> Bunlar geçmeli. Bunları direkt çıkartıp aynen şu şekilde çıkartıyorsunuz yukarı doğru. Tekrar takmalı. Yapışkan önce takıyorsunuz. Daha sonra bunları da üstüne geçiriyorsunuz. Şimdi şu Linens'ten aldığım tabağı da göstereyim size. Güzel makinede yıkanabilir seramikler gördükçe e, alıyorum. Özellikle böyle makinede yıkanabilir olması benim için e, daha artı bir özellik. Şimdi e, bunların hepsi makinede yıkanabiliyor. Hatta mikrodalgaya vesaire hepsine giriyor. E, şimdi göstereyim size. Şöyle iki tane kayık tabak aldım. Böyle dört tane de kasesinden aldım. Bunları böyle sofralarda farklı yemek takımlarıyla da güzel oluyor. Şöyle güzel bir kayık tabak. Rengine bayıldım. O kadar güzel doğal bir rengi var ki. Şöyle hem gri hem böyle hafif yeşil duran bir rengi var. Şunlar da minik kaselere. Onu da açabilirsem tek elle. Kaseleri de böyle. Bunları her yerde böyle çerezler için de kullanabilirim. Daha sonra böyle yemek masalarının arasında konulacak küçük böyle hafif e, mezeleri, reçellik, daha sonra böyle küçük e, zeytinlik vesaire öyle bir şey yapabilirim. O yüzden kaseleri biraz fazla aldım. Dört tane. Hepsinin böyle üst tarafında doğal dokusu var. O yüzden tam böyle birebir aynı değil ürünler. Şöyle çok güzel rengi var. Bunların da eğer isterseniz linklerini de bulup sizinle paylaşırım. Ee, beğendiyseniz bunların e, yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle diğerlerini de açıp gösteriyorum. Şöyle göstereyim hepsini. Tam böyle gün ışığında çekmeye çalışıyorum. Işık açma, tam rengini görün diye. Şöyle hatta netleştireyim. Bunlar kaselere. Aşırı doğal bir yapısı var. Ben bayıldım bunlara. Burada fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor ama eğer merak eden olursa ben yorumlarda fişten bakıp cevaplarım, ona göre linklerini eklerim. Ama fiyatları gayet uygundu. İki tane kayık, dört tane de kasesi. Size bu sabah şöyle camımın önündeki güzel çiçeklerim, sukulent ve kaktüslerimle selamlayayım. Şunun çiçeklerine bakın. O kadar tatlı çiçekleri çıktı ki bunun. Böyle tam da güneş gören bir yer. Yani güneş yararlı mı oluyor bilmiyorum. Aşırı güzel uzadılar. Şimdi ben de evden çıkıyorum. Evden çıkarken ettiğimiz muhabbet. Bugün Galatasaray'ın maçı var. Dedim babama, baba dedim ben geç gelirim bugün.
Babam diyor ne kadar geç gelirsin, maça geleceksin değil mi? Bugün akşam sekiz buçuk gibi maç var iftardan sonra. Bir işim çıkmazsa inşallah evde maç izleyeceğim. Şimdi ben de hemen kamerayı kapatıp Enes'e yazıyorum. Akşam maç var geliyor musun diye. Şimdi ofise gideceğim. Önce bir e, Apple servisine gideceğim. Kulaklığımı vermiştim ama sanırım onarım <clears throat> sanırım onarım olmuyormuş. Şimdi gidip bir hemen kulaklığımı alacağım önce. Ondan sonra ofise geçeceğim. Bugün yine güneşli güzel bir gün. <laughs> Dün hiç vlog çekemedim çünkü dün oruç beni fena vurdu. Böyle bayağı e, başım ağrıyordu. <laughs> Açlıktan duramıyordu. Biraz öyle zor bir gün geçti. Onun için dün e, vlog çekemedim. Kulaklığımın e, sesi gelmiyordu AirPods'ların. Ondan sonra buraya getirdim Gürgençlere. Şimdi ücretli olarak yapılması söylendi. Ücretli olarak yapıldığında da ikisinin toplam ücreti üç bin dört yüz lira tutuyormuş. Yani tamiri. Ama kapalı kutu yenisini alırsan üç bin lira. Bu nasıl bir mantık ya? Çok komik gerçekten. Ve ofisten çıktım. Önce bir Çukurambar'a gideceğim, File Market'e. Şöyle bir netleştireyim ya. Çok parladım. Önce markete gideceğim. Bir market alışverişi yapacağım. Daha sonra da eve gideceğim. Bugün güzel bir menüm var. <laughs> Bugün pide yaptıralım, lahmacun yaptıralım dedik. Akşama maç da var zaten. Böyle lahmacun için iç hazırlayacağım. Onun için eksik malzemeleri almaya gidiyorum. Onları aldıktan sonra eve geçeriz. Güzelce bir lahmacun içi hazırlarız. Bugün menümüz de güzel. Akşam da maç var. Güzel, keyifli bir cuma akşamı. Şimdi tekrar markette görüşürüz. Her zamanki yerime geldim. Böyle domates, kıvırcık, yeşil soğan ve maydanoz aldım. Şimdi kıyma falan alacağım. Daha önceki alışveriş vlogumda burayı gezmiştik. Yeni çiroslar gelmiş. Evde Türk kahvesi bitmek üzereydi. Hemen şuradan Mehmet Efendi bulalım. Geçen e, Ramazan girişinde bir alışveriş vlogu çekmiştim. Yine aynı filedeyim. Şöyle bitmiş sos var mıydı hatırlamıyorum tam evde neler vardı ama şundan bir tane alacağım. Bu aşırı lezzetli bir sos. Peynir reyonuna şöyle bir hellim peyniri gelmiş. Direkt böyle kızartmaya hazır bir şey. Fiyatı da iki yüz elli gramı yetmiş liraymış.
Fileye iki tane yeni krema gelmiş. Bir tanesi şurada Harras'ın yüzde on sekiz yağlı, daha az yağ olan. Bir tane de Danone'nin kreması. Şöyle Danone'ninkini aslında alıp deneyeyim. Evde zaten bir tane kalmıştı. Bir tane de şunu deneyelim. Şuradan bir tane humus alacağım. Başka ne var? Şöyle bir tane lahmacun yanına ayran aldım. Humus aldım. Başka alacağım bir şey kalmadı sanırım. Bir kuru soğan alacağım. Şimdi akşam maç olduğu için <laughs> şöyle kuru yemiş alalım. Ne alsak çekirdek alalım. Öncelikle şu tadım. Tadım çekirdeği. Evde cips vardı. Simay bitirmediyse. Bitirmiş olma ihtimaline karşı bir tane şundan alalım. Hatta bu ketçaplıymış. Ben bunu denemedim. Merak ettim aslında. Bundan iki tane alalım. Bir tane yetmez çekirdek. Bir tane daha aldım. Başka aslında közlenmiş patlıcan alıp şöyle bir meze de yapabilirim. Ama zaten pide yiyeceğimiz için gerek var mı bilemedim. Başka bir şeye gerek yok. Asıl ihtiyacım olan şeyi unuttum. Kıyma almayı unuttum. Şimdi kıymayı alalım buradan. Şöyle et fiyatlarını da alayım. Ha, pide yaptıracağım. Sadece böyle ihtiyaçlarımı aldığım bir alışveriş oldu. Hemen şuradan da pamuk alacağım. Pamuğum bitmişti. Şu İpek'in organik pamuklarını kullanıyorum. Bunlar çok güzel. Şey de çok iyi. Aslında şunu da alabilirim. Bu daha büyükse. Ne kadar fiyat farkı var? dört lira fiyat farkı var. İpeği alalım. Şimdi alışverişimiz bitti. Eve doğru geçeceğim. Kemerimizi takalım. <laughs> Belki yirmi yirmi beş dakika önce eve gelmiştim şimdi. İç harcımı, lahmacunun iç harcını hazırladım. Şimdi fırına doğru gidiyorum. Hemen pideyi verdim, geldim. Şimdi e, kargo gelmişti, onu birlikte kargo açmada annem yardımcı oluyor. Annem böyle bir masa almıştı. Mutfağı almıştı aslında ama mutfağı sanırım bu büyük gelecek. Şimdi balkona koyarız. Şimdi şöyle paketi açtık. Ayaklarını takacağız.
Şanslarına bunları ektiğim günden beri <laughs> yağmur yağıyor. Şöyle içine yine vitamin doldurdum. Hafif böyle sarımsı suyu zaten, o yüzden. Şunlara da verelim. <laughs> Annem bunu balk- mutfağa koymak istiyor ama ben şimdi bunu kaçıracağım.
Vallahi. Bir canım sıkma, bir tane daha veririm hemen sipariş valla.
<laughs>
Çok güzel oldu ama.
Tamam hadi balkona götürelim.
Önce bir oraya deneyelim, oraya oluyor mu?
Tamam, ondan sonra balkona götürelim. <laughs> Balkonun son halini gösterebilirim. <laughs> Annemi yani mutfağa koymaktan vazgeçtik. Çünkü gerçekten mutfağı biraz büyük kaldı bu. Mutfağı bunun bir küçüğü, yani belki boyu seksen olanı daha uygun olur. Bunun boyu doksan santim. Şöyle gayet güzel. Ramazan'dan sonra burada güzel kahveler içilir. Hatta akşam da çok güzel olur. Artık böyle havalar düzelmeye başlıyor bence. Yağmur çok fazla gözükmüyor. Bundan sonra şurayı da güzelce yapalım. Şöyle manzaramız. Burada güzel kahvemizi içip manzarayı seyrederiz çiçeklerimle. Şu kuruyanların da hepsini temizleyeceğim. Şuradan yenileri de çıkıyor. Sizce nasıl olmuş? Sizin görüşleriniz de benim için önemli. Ne düşündüğünüzü de bilmek istiyorum. O yüzden nasıl olduğunu yorumlara lütfen bırakın. Şu arkadaki çam görüntüsü zaten asıl buradaki manzara bence o. Şu yeşil görüntü çok güzel duruyor. Şimdi biraz böyle bilgisayarımı açıp burada çalışabilirim. Tam kendime böyle çalışma alanı yarattım burada. Şuradaki parkelerle de rengi uydu. O yüzden gayet böyle güzel oldu. Ahşap olması da burayı bayağı bir sıcak gösterdi bence. Şimdi buradan çıkıyorum. Videoyu da burada sonlandıralım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun burasına kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Tekrar başka bir vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.